Yaman'ın Hot Wheels'leri. Evet. Yaman arabalarını getirdi. Şimdi atacak. Koy arabaları Yaman ve at. Hadi bakalım atalım şimdi. Evet. Koy arabaları oraya. Hadi atalım. Pom yapalım. Koy. Koy anneciğim. Evet, Yaman koydu arabalarını. Oo, basket olmadı. Bir daha koyalım. Vay, az kalmıştı. Olmadı Yaman. Tekrar dene. Buraya atmaya çalışıyoruz değil mi? Denge oyunu çünkü bu Hot Wheels'in. Evet. Bence olacak. Aa, az kalmıştı.
Bu. Bu.
Bitti arabalar.